Hoş geldiniz. BideBöyleDüşün kanalındasınız. Bugün Güzelliğin Bilimi serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Konumuz saçlar. Belki aynaya bakıyorsunuz, işte saçımı örsem bir rengini açsam mı falan diye düşünüyorsunuz ama saçlarımız bundan çok daha fazlası. Saçlarımız genetiğin, tarihin, hatta yaşadığımız coğrafyanın izlerini taşıyor. Hatta sermaye gözüyle bakarsanız saç sektörü şu an 90 milyar dolarlık bir sektör. Teknolojik ve bilimsel gelişmelerle birebir paralel gidiyor. Bugün saçlarımızı her yönüyle ele alacağız. Bir de böyle düşüneceğiz. Bu adam Tanrı'yla bir anlaşma yapıyor ve diyor ki Tanrım bana güç ver. Tanrı da diyor ki sana güç vereceğim ama saçlarını kestirmezsen. Yani gücün saçından gelecek ve bunu da kimseye söyleme diyor. Yani bu saçı sakalı böyle aynı çeşit yapmak aslında ben partiye sadığım demek. O yüzden bütün diktatörler de isterler o bıyığı, o sakalı. Böyle bir nüans var yani. Sarı saçlara güven olmuyor ve sarışınlara güven olmaz şeyi fikrinin tohumları aslında Roma'da atılıyor. Çünkü herkesin esmer olduğu yerde bu yabancı da kim oluyor ve insanlar aslında sarı saçlardan hep şüphe ediyorlar ve sevmiyorlar. Eğer diyor sakalını kesmek istemiyorsan da diyor vergi alacağım arkadaşım diyor. Ve sakal vergisi diye bir şey çıkartıyor. Peki başka ne olabilir saçla ilgili?
Saçınızı yapay zeka yönetecek.
<laughs> Üretmeyecek ama yapay zeka da aslında işin içinde. Saçlarımız kimi zaman gücün simgesi oluyor, kimi zaman devrimin simgesi oluyor, kimi zaman da statünün simgesi oluyor.